Hoş geldiniz. Bugün size önemli bir açıklama yapacağım. Brawl Stars'ta haberlere girdiğimiz zaman burada açılırsa elli yedi dakika önce yeni bir paylaşım gelmiş. Mega kutular mı yoksa star hediyeleri, star hediyeleri mi diye. Buna tıkladığımız zaman ben star hediyesine verdim. on mega kutu mu yoksa altmış star hediyesi mi? Buna topluluk karar verecek. Eğer iki milyar alaşağı, alaşağı yani öldürmenin altındaysa bir mega, hangi oy daha çoksa bir mega kutu ya da altı star hediyesi verecek. Yani sürekli altı katı. Star hediyeleri mega kutuların altı katı arkadaşlar. Evet, sekiz milyar alaşağı alaşağı iki mega iki mega kutu veya on iki star hediyesi. Bence on iki daha iyi. Ama burada eğer on altı milyar alaşağı yani öldürme olur, olursa yedi mega kutu veya kırk iki star hediyesi. Arkadaşlar şimdi yani ben bir, bir kere biriktirmiştim. on mega, ben on mega kutuyu biriktirmiştim. Onu da kayda alacaktım. Kayda almayı unuttum. Öyle açtım. O kadar güzel şeyler çıkmadı onun içinde. Ama burada kırk iki star hediyesi de diyor. kırk iki tane. Yani kırk iki tanenin içinde illa güzel bir şey çıkar, çıkartırsınız. Değil mi? Mega kutular sayısı zaten az. Zaten de otuz günlük bir etkinlik için mega kutular gelmişti. Onda ben on beşten fazla açtım. Ve sadece bir tanesinde karakter çıkar, iki tanesinde karakter çıkarttım. Birinde hatırlarsınız hani Max, ben hani mega kutu şurada bir etkinlik vermişti. Orada sırasıyla e, birinci oyun, ikinci oyun, üçüncü oyun diye. Onun on beşini de tamamlarsanız size e, size bir mega kutu ödül olarak veriyordu. O da zaten o, o kadar geldiğiniz için normal bir mega kutu değildi. İçerisinden ille, ille bir tane karakter çıkartmak zorundaydı. İkincisinde de e, sen de çıkarttım arkadaşlar. Ama tamamen tamamen şans olarak. Yani on beş tane mega kutunun içinde on dördüncü de sen de çıkarttım bir tane. Yani etkinlik için olanda da bu oyunu çıkarttım.
Yani geri kalanı full boştu. Hiç güzel bir şey çıkmamıştı. Onun için bence on altı milyar alaşağı yani öldürme yaparsak oy, oy vererek kırk iki star hediyesi açabiliriz arkadaşlar. kırk iki tane açarsak bence bayağı ardı ardına bence bayağı güzel bir şeyler çıkabilir. Çünkü az bir sayı değil, kırk iki tane. Onun için arkadaşlar burada şimdi oyun, oyuna girip bu bölümünden haberlere tıkla, tıklıyorsunuz. Sağ, sağ tarafta buna tıkladığınız zaman burada oy verebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben star hediyelerine oy verdim. Onun için bence siz de star hediyelerine oy vermeniz gerek. Arkadaşlar bir de şurada şey diyor, büyük hediyeler diyor. yüz mega kutu ve elli efsanevi star hediyesi vereceğiz, vereceğiz diyor. Ama bu çok düşük bir ihtimalmiş arkadaşlar. Ben araştırdım. Yani bir milyonda bir ihtimal gibi bir şeymiş arkadaşlar. Ben bayağı araştırdım. Onun için bence buna kanmayıp star hediyelerine oy vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Buradan. Buradan arkadaşlar. Onun için oyla, oy star hediye, hediyelerini kullanmanızı ben öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Bye.